Aşksız ve paramparçaydı dünya. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü olunca erek. Aşk demiş yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliğin. ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında günen toprak ve ilkbahar. Sen misin? Seni sevdiğim o kavga sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar, Kör pedallarımızı bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte. Yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. E sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca edek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştu ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura sormuş sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarımıza. Türküler söylerdik. Hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğumuz. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tam atışı doğumların sevincine, ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenimiz yalnızca sana, yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüze, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için gidenenler. Şiirler doğacak kıvanda, duygular yeniden doğacak kıvanda Ve yürek imgelerin en oluşmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler. Ne kırlarda dilenen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler. Henüz elveda demediler. De. Bitmedi, daha sürüyor o kavga. Ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.